İpek, hadi dışarı çıkıyoruz.
Efendim.
Hazır mısın?
Dur ben bir odamdan böyle bir şey alacaktım.
Tamam hadi git hazırlan. Bak ben de giyindim. Seni bekliyorum, tamam mı?
Anne!
Efendim İpek.
Ne yapıyorlar?
Anlamadım. Ayakkabı giyiyordum tam. Ne oldu?
Odada Nastya gelmiş odaya.
Aa, Nastya var orada. İpek onun yanına gitme. İpek. Nastya ne işin var senin burada? Ay çok korkunç bunlar. Nereden geldiler acaba buraya İpek? Ay ne yapalım?
Bilmiyorum ki.
Gel koş bakalım bir. Ne yapacağımıza karar verelim. Ay İpekciğim, Nastya gelince burası bir karanlık gibi bir şey oldu. Lambaların renklerine bakar mısın?
Ya buraya ne oldu?
Ay inanmıyorum. Ne yapacağız?
Tuvalete girelim.
Banyoda banyo karanlık, banyoya girme. Gel şurada bakalım. Şuraya bir yere saklanalım. Belki bu odaya gelmez, değil mi?
Evet ben bir şu bakalım.
İpekciğim, odanın lambası niye değişti öyle? Yoksa Nastya mı gelecek?
Bilmiyorum.
Nastya.
Ben bir bakayım mı?
İpek hole mi geliyor yoksa? Biz buradan mı bakacağız?
Orada!
Nerede?
Biri kapının önüne gelmiş.
Hey, Nastya gelmiş. Allah.
Ben kaçıyorum.
İpek ne yapacağız?
Dışarıya çıksak peşimizden gelecekler.
Dışarı çıkmayız Nastya. İnşallah gider. Kapıyı mı kapatsak acaba? Nastya gelmesin. Çok çok korktum. İpek buranın ışığı neden böyle değişti? Ben hala onu çözmeye çalışıyorum.
Bilmiyorum ya. Bu şey
İpekciğim çok fazla değişik bir ışık baksana.
kapansana.
Mavi mavi. Kapatırsak Nastya yaptı bunu. Biz yapmadık ki.
Tamam ama
Ay inanmıyorum arkadaşlar.
çok korktum.
Nastya her an gelebilir. Biz bu odaya saklanalım. Bence buraya saklanalım.
Tamam.
Nastya gelmesin. Şöyle kapıyı da kapatalım.
Şuraya ben, ben buraya girdim.
Nastya renk değiştirdi. Biz arkadaşlar, İpek sen burada saklan, tamam mı? Nastya gelirse ne yapacağız biliyor musun?
Anne!
Ne oldu?
Nastya kapını, kapıda bizi izliyor.
Gerçekten mi? Bakayım. Ay inanmıyorum, buraya gelmiş Nastya.
Ben nasıl gideceğiz?
İpekçim durmamız lazım. Sen hemen hemen polisi ara. Nastya çünkü buraya geldiyse annesi babası da gelecek.
Ama, ama içeride telefon.
Ay hemen kapıyı kapatalım, gel dur. Nastya gelmesin.
Aa, benim burada yedek telefonum vardı.
Nerede? Hemen bul bakalım.
Ayra.
Ay biz de tam gidecektik, valizlerimizi hazırladık.
Güzelce.
Ama arkadaşlar gidemiyoruz.
İnternet çekmiyor.
E, ne yapacağız Nastya?
Bilmiyorum ki.
Ay baksana ışıkta İpek kapının orada ışık mosmor gözüküyor. Nastya gitti mi orada? Yoksa yatak odasına mı gitti?
Bakın.
Ha, yatak, aa, orada yok galiba. Yatak odasına mı gitti yine?
Burada yok.
Bakayım. Ay, ama bu ışık hep böyle kalmış.
Ve çok korkunç.
Korkunç bir ışık. Yatak odasında mı Nastya? Bir bakalım mı? Orada mı İpek?
Orada.
Yine oraya mı gitmiş?
Ay inanmıyorum, buraya gelmiş.
Ya bu ışık ne ya?
İpek.
İnternette böyle bir ışık.
İpek, Nastya burada.
Ay evet.
Baksana Nastya burada, Nastya. Gördün mü, karanlık mı acaba? Işığı açsan İpekçim, bak burada. Şuradaki düğmeye bassan da bakayım Nastya tam gözüküyor mu? Ay Nastya'ya bakar mısınız arkadaşlar? Bunu hemen annesinin babasını aramamız lazım. Tamam mı İpek? Hemen aramamız lazım.
Ama internet
Çabuk. Bize bir şey yapmıyor ama orada bize bakıyor. Gülüyor. Yani hemen buradan gitmemiz lazım İpekçim.
yok.
Yapacak bir şey yok.
Telefon buradaydı.
Hadi gel, biz kapıdan dışarı çıkmak zorunda mı kalacağız artık? Mutfağa girmiş olabilir mi? Gel mutfağa saklanalım. Mutfağa gelmez. Gel. Baksana ışıkları da çok koyu yaptı. Ay inanmıyorum arkadaşlar.
Balkona çıkalım.
Balkonda yok. Bakalım bir çık. Bir çık. Balkona bir bakalım şöyle. Geç bakalım sen şöyle. Ben de geleyim.
Geçtim.
Balkona saklandık arkadaşlar. Bakar mısınız? Oo, Nastya gitti mi acaba İpek?
Ya bilmiyorum ki, gitmemiş de olabilir.
Dur. Neyse biz babamızı arayalım da gelip bizi kurtarsın Nastya'dan. Tamam mı? Biz burada saklanalım bence, daha gitmeyelim.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İyi, hadi bakalım biz arkadaşlar babasını arayacağız ve burada bekleyeceğiz Nastya gelmesin diye.
Çok korkuyorum.
Evet, hadi bakalım biz buradayız.